Merhaba canlarım. Ayla Aşk Tarot YouTube kanalıma hepiniz de hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi çok güzel bir meditasyon yapacağız sizinle. Bu daha önce de denediğim ve %100 sonuç aldığım bir meditasyon. Bu yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Ve gerçekten yürekten, kalpten inanarak yapıldığı zaman gerçekten çok büyük ölçüde işe yarayan ve birçok insanın kesin sonuç aldığı bir meditasyondur. Bu yüzden gerçekten yürekten inanmayan hiç kimse boşuna bunu yapmasın. Ve ilk denemede de umudunuzu kesmeyin. Bu birden fazla kez tekrarlanmak zorunda da kalabilir canlarım. Şimdi hızlıca meditasyonumuza geçiyoruz. Bu kavuşma meditasyonu. Sevdiğinize Allah'ın izniyle kavuşma meditasyonu ve bu meditasyon sonrasında büyük ölçüde birçok kişi gerçekten inanarak yapan insanlar iletişime geçecek. Şu an bütün meditasyon <laughs> enerjisi beni o kadar kapladı ki. İletişime geçeceksiniz. Birçok değişiklikler olacak sevdiğiniz insanla aranızda olumlu yönde. Ama kesinlikle bu bağı kesmemeniz lazım. O sonuca ulaşana kadar. Anlaştık mı? Çünkü biz amacımız sadece iletişim kurmak değil, kavuşmak. Biz sevdiğimize kavuşmak için yapıyoruz bunu. Anlaştık mı? Ve bir an önce adım atsın, gelsin istiyorsanız da yine aynı şekilde bu görüyorsunuz kalbin etrafında bir çember var. İki kalbi birbirine bağlayan. Bu çemberi hiç kesmemeniz lazım. Bu enerjiyi hiç kesmemeniz lazım. Anlaştık mı canlarım? Şimdi hızlıca meditasyona geçiyorum. Şimdi herkes sevdiğini, adını ansın ve içinden, kalbinden sevdiğini geçirsin, onu düşünsün ve niyetimizi alalım. Bütün evrene, kainata, her yere enerjimiz yayılsın. İnşallah Rabbime kadar ulaşsın ve biz bu meditasyonu sevdiğimize kavuşma odaklı yapacağız. Anlaştık mı? Bu meditasyonu sevdiğimize kavuşmak için ve inanarak yapacağız. Zaten inanarak yapmazsak, tekrar uyarıyorum, boşuna yapmayın. Eğer inanarak, yürekten inanarak yapmıyorsanız boşuna yapmayın canlarım. Çünkü inanarak yapılması gereken bir meditasyon.
Şimdi herkesin sessiz, sakin ve loş bir ortama geçmesi ve kendisini rahat hissedebileceği bir ortamda olması ve benim sesime ve arkadan çalan frekans müziğine kesinlikle tam bir odakta olması lazım. Ve sadece sevdiğiniz ve siz yeryüzünde varmışsınız gibi düşünmeniz lazım. Anlaştık mı? Hadi hızlıca geçelim. Şimdi herkes rahat bir ortama geçsin, otursun veya en rahat pozisyonunu alsın ve odaklansın arkadaşlar. Herkes sevdiğine niyet alsın. Şimdi ritüelimize, meditasyonumuza geçiyoruz. Rahat bir pozisyon al ve gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Verirken içindeki ağırlığın yavaşça çözülmesine izin ver. Şu an sadece sen varsın ve kalbinin ritmi. Kalbinin tam ortasında yumuşacık, sıcak bir ışık hayal et. Bu ışık her nefeste büyüyor, seni saran bir sevgi alanına dönüşüyor. Şimdi sevdiğin kişinin enerjisini çağır. Yüzünü görmene gerek yok. Sadece varlığını hisset. Ve içinden fısılda. Kalbim kalbine sevgiyle uzanıyor. Bu sözle birlikte kalbinden çıkan altın bir bağ ona doğru uzanıyor. Sessiz, temiz ve güvenli. Bir anda etrafın beyaz bir ışıkla aydınlanıyor ve sevdiğin insanın enerjisi karşında beliriyor. Sanki ruhunuz aynı dili konuşuyormuş gibi kelimesiz, zamansız bir yerdesiniz. Ellerinizi birbirinize doğru uzattığınızı hayal et. Ve avuç içleriniz arasında sıcak bir enerji akışı hisset. Hisset, hisset. Bu konuşmanın ilk nefesi, saf bir özlemin yumuşayıp sevgiye dönüştüğü an.
Kalbinin ortasında hafif bir titreşim, bir ısınma hissedebilirsin. Sanki onun kalbi seninkine dokunuyor. İkiniz arasında yumuşak, huzurlu bir uyum oluşuyor. Sevgi, özlem, güven ve teslimiyet. Hepsi bir arada. İçinden yavaşça söyle. Aramızdaki sevgi en hayırlı şekilde buluşsun. Bu niyetle enerji iyice sakinleşiyor. Bağınız yumuşak bir ışığa dönüşüyor. Zorlama yok, beklenti yok. Sadece sevginin doğal akışı var. Şimdi derin bir nefes al ve ver. Kalbin hafifliyor, ruhun genişliyor. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Ya da bu huzurun içinde biraz daha kalabilirsin. Bu buluşmanın enerjisi seni bütün gün boyu koruyacak. O hasret dolu kavuşmaya artık kapılarını sonuna dek açtın ve en kısa sürede sevdiğinle kavuşacaksın. O sana açtığın kapıdan geçip sabırsızlıkla gelecek. En hızlı şekilde enerjiyi hayatına çektin ve bu enerjide kal.